Tamam. Tekrar kendi koyunuza hadi başlatıyorum. Yükleniyor. Yükleniyor. Yüklendi. En baştan mı? Biz bademden sıkmıştık.
Dikkatli ol KNACK. O kayalar çok kaygan.
Baba bizim badem, biz şu an, şu an bizim burada oynamamız tek yani bak.
Yok hadi bu anda
Sıkıyor oynayacağız. Bademden sıkacağız. Bademden sıkmamız gerek aslında. Burada biz değildik.
değil ya, sadece etrafa bak.
Tek. Bademden.
Sadece boş boş etrafı.
Dur. Ana. Ben sana hiç hasar yemedim baba. Ama saldırıyorum da. Hı, arkasını sonrası bak. Senin de şu ay. Bom. Uy. Hop, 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 hop. Bomba.
Oldu.
Bomba tarafından öldürüldüm mü? Bu kestaneyi ayrılım. Dedem bana boyuyormuş.
Bombaları dikkat.
Bombadaya dikkat. O, orada kutu vardı değil mi?
Evet.
Lütfen buradaki ne parçası olsun. Kimin parçası yaşasın. Sonra sonun doğdu be. Ya da doğamadı. Al. Acıdı bu. Sen nereye geldin?
Yok oynayabiliyorsun. Aga
Hadi.
Bak. Tamam ha saldırıyorum. Baba kendine baksana be.
bir çok fazla ilk defa ama genelde beş girmeden duruyorlar.
Vur ağzına. Ah şuna hayır. Bu ağzına bir sürü iki parçası artık sonun doğdu.
Kapalı. Geldiğimiz yoldan dönmemiz gerek.
Ee, buraları geçmiştik biz.
Evet yani. Evet. Yani bir son bölümle çıkmamıştı. Bu bölümlerin hiçbiri sayılmıyor.
Eşref Tek.
Galiba kaydetmeyi unuttuk.
Olabilir.
Ah, sandık, sandık. Aa bak. Savaşın gelirse beni kurtar. Hayır. Ben
Ne?
sen beni kurtarabiliyor seni kurtaracağım. Bu arada bir sürü KNACK parçası.
Tamam.
İçeriden gürültüler duyduğumu sandım. Herkes iyi mi?
Robotların bize saldırdı.
Ciddi misin? Sizi goblin sanmış olmalılar. Çok özür dilerim. Programlamalarına bakacağım.
Merak etme Victor. Bu sayede birkaç tane de yadigar topladım. Yani bu duruma pek bozulmuş sayılmam.
Bu taraftan gelen bir grup var. Gidip bir göz atalım.
De. Eee, bu ne? Dakika.
Bana niye vuruyorsun?
Çünkü sen saldırırsın. İsimlerimi istemedim senin yüzünden. Bak!
Geliyorum.
Sayıca üstün değilsen kesinlikle madene girmeyeceksin. Neyle karşılaşacağın hiç belli olmaz.
Ha? O, o, o da bunları saldırsın.
Goblinler muhafız. Hazine ne kadar büyükse risk o kadar büyük.
Sonrasında. Bak saldırdı o bunda ya. Hadi bir saldırsın sana.
Maden robotları yaparak başladım. Ateş gücü üstünlüğü sendeyse inip yadigar almak kolay olur.
Saldırsın onda ya. Al bana da ver.
Ya, robotlar bizim dostumuz.
Aa, yanlışlıkla vurdum yavuz'a.
Oradan güvenlik robotlarına kaydım. Konsept aynı.
Ya burada neden nereye kaçıyor?
Parçalar biraz farklı sadece.
Bak. Yok bak. Onu biz yok etmek istiyoruz değil mi? Kaçıyor ya.
Buradan gidelim bakalım.
Yok orada yok yok. Ya bak şimdi bulmak istiyorum.
Rahat.
Bak.
O da kalmamış değil mi?
<laughs> Koymadığı artık gidiyor. Hayır bu da değil. Bak. Baba bunu bak. Şimdi Yavuz'u tekme tokat dövecekler. Bak Yavuz'u tekme tokat dövüyor ya. <laughs>
Popoya dikkat.
Burada bir tane KNACK var.
Ha ne oldu?
Aa, burada KNACK. Heh, sonunda. Ayabildim ya. Sen neden bir ayağa bastın mı sen?
Bas.
Aa. Ya, bir. Sen keşke parçası varmış. Oh, süper fırtına. Hiç su park şeyi bulamadık. Aa, süper fırtına sana da ihtiyacımız olması lazım. Burada bir tane kristal vardı. Evet. Robotu dövdü ya, dövdü ya.
Kaldırıldı.
Havada da diyor.
Hangi mantıkta? Hangi mantıkta?
Aa, bak burada bir şey var. Kristal varmış. Bak. Ha, burada bir adam vardı. Gitti. Uy, what the... Kim için lan? Zevkine parçada çıktı. E, işte buradadık biz.
Tamamdır.
Buradadık.
Goblinlerin saklandığı yeri bulduk.
Hı. Bak hemen basıyor basıyor batı
Ryder, beni duyuyor musun?
Çok iyi duyuyorum doktor.
da bize.
Bir Goblin köyü bulduk. Anlaşılan aradığımız köy bu. İniş noktamızdan yaklaşık on kilometre kuzeye ilerleyip bizimle orada buluşun.
Anlaşıldı. Görüşmek üzere.
Heh.
Bu kadar mı? Madenden nasıl geçeceğinden bahsetmedin.
Ondaki bu hünerle bizi alt eder. Bunun için beş farklı dağın zirvesine tırmanması gerekse bile. Az kaldı KNACK.
Hazır.
Birliklerimin kalanını çağırdım. Köyün dışında görüşürüz.
Senin mi?
Ya robot da ondan geliyor.
Aa.
Robotu tekme tokat dövecektim.
Kaçtı mı robot?
Evet. Ha şurada.
Deli Pompanın güzel bu arada.
Evet. Bak bakıyoruz.
Güneş parçalarını al.
Ha. Burada ne var?
O da iyi.
Asansör.
Güneş bak.
Gel bakayım burada neler varmış.
Evet.
Bak burada adamlar var. Az kalsın bunları dövmeye yarışmıyor.
Baba bir bölüm oynasak, birazcık oynasak. Hı?
Hı? Nasıl?
Bak bir bölüm oynamasak.
Yani biraz oynarsan.
O kaleye girin orada bırakın.
Ya.
O kadar çok oynadık ki oyunu. Şu an bütün o olayları ezbere biliyorum. KNACK. KNACK. Hikaye oyunu.
KNACK, asansörü tekrar çalıştırabilir misin?
Tekrar götürürüz artık. Bak asansör ses var ama bunu basarsak asansör sessiz bak.
Bak.
Bas yani.
Ya bu ne? Çok küçük olduk. Ben, ben de kayaya gidince birazcık daha oynuyorum.
Goblin kasabası gölün karşısında, uçurumun üstünde. Geldik sayılır.
Hayır hayır hayır.
Ya ben bu kadar küçük olmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Çok daha fazla olmuş. Değil mi? Çok sinir bozucu. Çok kişiyiz.
Evet, kuşlar bile bizi dövdü.
Boing boing.
Ben bunda bayağı ben bu karakteri sardım bu arada.
Sus işte. Bak. O kadar devasa her şeyi yönetiyorduk. Her şeyi yok ediyorduk. Ama bu halimiz ne? Bak onu dinlemiyoruz bir zorbalık yapıyor. Ay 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 çok güçlüsün.
Biliyorum biliyorum, ben de kör değilim. Öyle
Oha bir
Doktor saklanıyor.
Evet ben de saklanacağım o zaman. Sen saklanamıyorsan biz de saklanabiliriz doktor. Doktor esniyor. Doktor esniyor. <laughs> Sen kuş dövdü değil mi?
Hayır. Sen gelmediğin için saklan sen doğrasını.
Aha ifşa.
Kalk.
Gel yanıma. Göster bıçağını. Hayır bir de iki üç.
Çok güçlüsünüz.
Hı.
Video çekiyoruz. <laughs> İşte. Süper saldırıyor. Süper gösteriyor.
Ne kadar ki buna dört bin beş yüz yani.
Düştüm ya.
Yok.
Kıpırdama. Oh, patladı ya. Kinek parçası lazım bana. Senin? Hı, tamam. Son bir noktası artık çünkü bak. Yani, bunlar bomba galiba. Yok bombacı değilmiş.
O kadar küçüğüz ki böcekler de görüyor.
Az kalsın düşüyordum, ölüyordum, patlayıyordum, patlamayacağım oluyordum. Hayır ya, öldüm. <laughs> Bir siyah çek. <laughs> Buradan da olur. Ay yanlış oldu. Minik fırtınamı yapacağım. Minik fırtına ama çok güçlüdür. Bak benim fırtınam ne kadar güçlü oldu bir dengesi.
Ne büyüyecek saldırıyorsun acaba? Ne galiba? Bu patlayan. Bu patlayan. Şimdi fazla. Geçsin artık daha da güçlü olduk. Sen gittin. Galiba bak ben kinek parçalarımı sana veriyorum. Bir de kinek parçaları metal çiçek. Az kalsın nasıl öldür. <laughs>
Kulaklık gitti.
Baba.
Yok, kulaklık gitti, ses gitti yani.
Baba. Seni yok ettim de. Burada güçlü hap buldum bay.
Bir mum,
Hap değil. Hap. Hap değil. Ay bakayım. Bu kadar çok değil ki.
mum yumruğu var. Dışarı baksana.
Aa. <laughs> Hapse kaldık.
Nasıl yapacağız?
Heh, bunu yapacağız. Parça değil derdim.
Evet.
Kristalde yayacağız. Bir de bak üçgende basınca ya da siyahda açıyor. Ama onları atamazsa, onları altta kalırsa sonra fırtına yapacağız. Çünkü süper sayı anlamadım. Yani bom yapıyoruz ya, o hangisi tuşla yapıldığını bilmiyorum.
Ben,
Evet.
ben erkek
Karaya basınca da fırtına oluyor.
Yuvarlığa bas.
Lan
Rüyaya basınca da kristal yiyor.
niye öyle oldu?
Tekrar deneyeceğim bir. Sonra spayı payın basınca bak. Skype söyle. Dede. Onlar bunlar bize ok atsın. Tamam. Bunlar bir de gelecek. Ya hayır ya. Kristal, kristalden kullanmışsın.
Yani kaçtı onlar.
Başka böcekler. Ha bak bize ok atan adam. Adamlar. Oh no! Büyük kaplumbağa. Sen de çok et baba. Sen çok güçlüsün.
Aa bak karanlık silah buldum.
Aferin sana. <laughs> Uy pat.
En baş.
Bak.
Ben onu beş.
<laughs> Hepsini ben dövdüm. Bunda o yüzden kuşu da ben döveceğim.
Kuşa bir kere vurunca kaçıyor değil mi?
Evet yani kuşu biz onu bak.
Gel gizli gizli gidelim oraya. Görmesinler bizi.
Gördü ya bir yer. Hepsini ben döveyim baba. İşte ne parçadayım. Bu artık birazcık daha büyüdük. Ya sana da saldırsınlar. Ya bir...
Biz, biz büyüdükçe düşmanlar da büyüyor.
Tam diğerleri kolay.
Evet. Biz büyüdükçe her şey büyüyor.
Bu dağın kenarlarında ne olmuş? Bir canavar mı geçmiş burada? Baksana şurada çıkarıyor.
Kanka onun canı az. Patlayacak mı? Var. Orada.
Bir tane bir sandık bulamadık. Ne?
Orada vurdu beni.
Burada.
Yok. Bak burada kristal saklanmış.
Sen savaş değil mi?
Sandık.
Sen git bekle alayım. Telefon.
Ya bir tane lazım olsun ya. Sadece sadece ölmesini bekliyordum.
Sen ne oldun?
Baba bunu da yazsana. Tamam. Bize tek başına ok atıyor. Sen arkadaş yok mu? Evet, o tek başına. Oh no. Sonra öyle ben şu kristali alacağım. Hayır ya. Tamam. O kristali al. Burada fırtınayı yapmayacağız. Çünkü burada çok az kişi var. Çok fazla kişi oyunla yapacağız fırtınayı. Şimdi de bekle ben de alacağım. Ha, babası düştü. Yok düşmemiş. Çok fazla kişi oyunda bom, bombamayı yapsam. Şimdi ne kadar fazla bulacak. Burada çok az kişi.
Gel.
Burada bir kişi var. Ay hayır. Hayır ya.
Ya.
Hayır ya. Hayır ya.
Yine mi en baş?
Evet. Bak bak onu sana saldır. Onu sana saldır tamam mı?
Baba da biraz az kalsın beni bombaya götürdün.
Oradan kaç.
Az kalsın patlayıp ölüyordum en baştan başlamak için. Şu kuşları aç. Şurada kristal da tam yetecek değil mi? Yok, tam yetmedi. Ben de saldırdım.
Dikkat edelim burada. Bunları ben alayım.
Bak. Şunu ben ayarlayayım. Baba gidiyor musun? Hadi sandık. <laughs> Sandık, sandık sen atamıyorsun beni sen. Vallahi sıktı bakayım. İki kat, iki kat. Güneş ısını için şey bulduk. Ben dövüşüyorum sandım. Baba bak neredesin sence? Hey dostum seni göremiyorum. Hey dostum nereye saklandın? Hmm, bakayım bakayım. Hmm, dostum nereye saklandın? Dışarıya mı çıktın? Dışarıda mıyız? Dostum dışarıda. He burada mı işte? <laughs> Oraya saklandın değil mi? Bak bakalım. Bana bağırıyor bağırıyor. Buna, bunun ikinci parçaları var. Tamam hayır.
Çok az kaldı. O bayırın tepesinden Goblin Hisarı'nı gözetleyebiliriz.
Oh. Biliyor musun? Belki de senin yaptığın gibi formda kalmaya biraz vakit ayırıp mucitlik işlerini biraz azaltsam fena olmayacak.
Hayır yastık şimdi bir yastık daha oynayalım baba bence.
Bu bir gizem.
Tamam mı?
Tankları görebiliyorum ama büyük bir metal işleme çalışması yok gibi duruyor.
Baba bence bir yastık daha oynayalım.
Tankların burada yapılmasının imkanı yok.
Baba bence bir yastık daha oynayalım.
Kapı açık. Hadi aşağı inip etrafa bir bakalım.
Tamam baba.
Ne?
Bu işi halledip eve gitme vakti geldi. Burada dikilip durarak bir şey öğrenemeyeceğimiz kesin.
Bazen bak robotlarla birlikte.
Lucas, biz güvenli olduğuna emin olana kadar burada bekle.
Biz ama burada robot dövüyorduk.
Mac, ona gözüm kulak.
Bu sahnede.
Oraya gitmek akıllıca mı sence? Geleceğimizi biliyor olmalılar.
Akıllıca olmasaydı yapıyor olmazdım.
Değil mi? Biz burada robotları da dövüyorduk.
Evet.
Ama bu sefer robotları dövmeyiz. Ama bize saldıran robotları döveyiz.
Ha, şu tarafta çok sayıda yadigar görüyorum. Karakoldan çaldıkları tüm yadigarlar orada olmalı.
Ya gider.
Burada durduralım biraz. Bu, bu video bittikten sonra durduralım. Döneriz.
Hayır. Bir tane daha mı video yapacağız sonra? Yok. Bak şunu durdurayım mı?
Yok yok, bu video bitsin.
Hayır bak videoyu durdurayım sonra Yap, yapmayayım onu.
Kimsin sen ve köyümde ne işin var?
İkincisini yaptıktan sonra yap.
Bir insan yerleşim yerine saldırdın. Sonuçlarıyla yüzleşmeyeceğini mi sanmıştın?
<laughs> Sonuçlar mı? Sonuç şu ki elime bir sürü yadigar, güneş taşı ve kaliteli mal geçti. Ve beklenmedik misafirler de cabası. Bir tek seni mi yolladılar?
Sayımız yeterli. Bu robotların yüksek teknolojili silahlarının
Ama film bitti falan diyelim,
Bu
yapabilecekleri...
tamam mı?
tanklar oldukça etkileyici mekanizmalar.
Hemen işte öyle kapatmayalım.
Merak ediyoruz da
Nereden bulduğumu mu öğrenmek istiyorsunuz? Söylemem. Ama bu kadar ilgilendiğinize göre yakından bakmanıza izin vereyim. Ha!
Kapat. Aa, tek bir alacağız. Aa, ne kadar güçlüymüşsün.
Kapıları tutun!
Param daha yeterli. Ama ama fiyat performans olarak daha iyi. beş bin falan işte.
Ama burada kapatıyoruz. Yeah. Burada kapatıyoruz aynı anda baba. Anladın mı? Burada kapatacağız.
Ne bakıyorsun arka?
Hadi kapatıyoruz. Film bitti.